Şefim, yeni sipariş geldi.
Tamam.
Fadi, bir sıkıntın var.
Yo. Okuldan arkadaşlarım gelmişti abi.
Canı sıkacak bir şey mi oldu?
Yok. Ne bileyim yani. Boş ver abi, bir şey yok. Acil istediler şefim, bekletmeyelim.
Tamam Fadi, hemen hazırlıyorum.
Açım valla.
Tansiyonum düşecek. Çok acıktım. Yemeklerini çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Çok sabırsızım şu an.
Biraz daha. Çok iyi gözüküyor hepsi.
Gerçekten açım.
Bakalım anlattıkları kadar iyi miymiş?
Geçenki yerde yediğimiz de bunlara benziyordu bence de. Değil mi?
Ya doğru söyledin.
Aynı benziyordu onlar.
Kızlar sizi bekleyemeyeceğim.
Sen başla bekleme.
Bence de afiyet olsun.
Dayanamıyorum kızlar.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Rica ederim.
Ay seninkinden alırım.
Al tabii ki.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ay sağ ol Fadimeciğim, hepsi çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Yalnız bu iyi pişmemiş.
Biz genelde böyle servis ediyoruz ama... Yani çok pişmiş istediğinizi söyleseydiniz ona göre hazırlatırdım.
Yani benim hatam mı? Sormadın ki.
Tuğçe sen onu bana ver, ben yerim, sen bunu ye.
Ben hamburger yemek istiyorum.
Tekrar hazırlatayım, olur mu?
Ya sana zahmet olacak ama gördüğün gibi bizimki biraz inatçı.
İnatçı değilim, açım.
Tamam, hemen getiriyorum ben.
Bunu da götür lütfen.
Ay ne yapıyorsun? Her yer battı ya.
İstemeden oldu.
Ben hemen temizleyeceğim şimdi.
Battı her yer. Yok. Fadime kusura bakma ya, sana da böyle iş çıkardık.
Yok canım, olur mu? Kaza işte.
Söz bahşişi bol vereceğiz. Kusura bakmayın.
Bu böyle olmayacak. Ben burayı temizlemesi için birini göndereyim.
Tuğçe ne yapıyorsun ya?